Kardeşlerim, kanalıma, Almanya'da bir çomarsavar kanala hoş geldiniz. Bugün üstümde iş elbisesi, yanımda da Body Ekrem yok. Neredeyim? Şu anda sizi bilgilendirmek için ta buralardan ta buralara kadar geldim. Sizinle hayatı kardeşlerim her zaman çöp toplayarak geçirmeyeceğiz. Almanya'da yaşamı da anlatmamız gerekiyor. Kardeşlerim, kamerayı yukarı tut biraz. Güzel bir yürüyüş yapacağız. Bu yürüyüşte size Almanya hakkında bilgiler vermeye devam edeceğim. Ve Osmanlı tokadını böylemesinden kroşeyle girip böylemesine kadar çakmaya çalışacağız kardeşlerim. Şimdi bu videoyu ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz. Ondan sonra olmadıysanız hala kanalıma abone oluyorsunuz. Abone olmazsanız karşımızdaki insanlara karşı dik duramayız. Dik durabilmemiz için kanalımıza abone olun kardeşlerim. Evet, şimdi gelin sizi Almanya'nın güzellikleriyle baş başa bırakayım ve size Almanya hakkında bilgiler vereyim kardeşlerim. Bir sonraki videoda nasıl çöp toplanılır, çöpten nasıl para kazanılır, onlar hakkında bilgi vermeye devam edeceğim kardeşlerim. Hadi bakalım, şimdi Body Ekrem olmadan sizinle beraber şöyle bir dolaşalım. Evet kardeşlerim, şimdi değerli reisimizin yapmış olduğu Almanya'daki millet bahçelerindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi burası bir millet bahçesi. Ben ve eşimle beraber, çocuğumla beraber gelip reisimizin de dediği gibi
Alacaksınız çoluğunuzu çocuğunuzu yanınıza, gideceksiniz millet bahçesine, orada onlarla beraber yatıp yuvarlanacaksınız.
biz de şu anda ne yapıyoruz? Telefonumuzu yanımıza koyuyoruz ve millet bahçelerinde çoluk çocuk yuvarlanıyoruz. Oh. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, dünya var. Burada Almanya'nın bilmem ne bilmem ne köşesinde sizinle devlet bahçelerinde yuvarlanıyoruz. Yanımıza kek almayı unutmuşuk. Amına koyayım, unutmuşuk. Hiç bilemiyoruz. Ama size buradan Almanya'nın bilmem ne köşesinden sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Hadi bakın, gördüğünüz gibi yuvarlanıyoruz arkadaşlar. Yuvarlanıyoruz. Bu kadar mutluyuz biz. O kadar mutluyuz. Bir de bu tarafı yuvarlanalım. Yarın da <laughs> Evet. Bizi takip ederseniz, bize abone olursanız yarın da millet kıraathanelerini gezeceğiz kardeşim. Almanya'da reisimizin açtığı millet kıraathanelerinde 10 numara 5 yıldız kek yiyip çayımızı içeceğiz. Görüyorsunuz kardeşlerim. Onun için kardeşlerim bizi seviyorsanız like atmayı, hatta dislike atmayı, hatta alt tarafta yazı yazmayı unutmayın. Biz Body Ekrem, pardon yok o git. Burada sizinle beraber olacağız. Hayatımızı size anlatacağız. Osmanlı tokadını böyle çakacağız. Böyle vuracağız. Evet kardeşlerim, yarın Millet Kıraathanelerinde görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgilerimizi gönlümüzden dileklerimizle gönderiyoruz. Evet kardeşlerim, tüm iyi dileklerimle Allah'ıma emanet ediyorum kardeşlerim. Evet, Allah'a emanetsiniz benim güzel kardeşlerim. Kendinize iyi bakın, bizimle kalın, abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.
Hey.
<laughs> Evet. Selam millet.
Da krabbelt was. <laughs> Selam millet. <laughs> Aber wie so Psycho, oder?
Selam millet.
<laughs>
Sabrina'ya dedim ki sen dedim gülmüyormuşsun, mutlu olmuyormuşsun dedim. Neden dedim böyle dedim suratsızmışsın dedim. Ben dedim video çekiyorum diye. Ben video çekiyorum diye sen dedim strese giriyormuşsun. Herkes dedim bizi dedim düşünüyormuş dedim. Bir gün dedim Sabrina bir gün <laughs> yazmışlar videoların altına.
Aşkım.
Sabrina ile ilgilen biraz. Ondan sonra <laughs> Sabrina ile biraz ilgilen. Yoksa Sabrina senin götüne tekmeyi koyacak gibisinden. <laughs> Sabrina görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Dedim ya Sabrina dedim videolarda gül gül dedim biraz. O da dedi ki tamam dedi aşkım bundan sonra Joker gibi dedi yaparım dedi. Şöyle dedi yaparım dedi. Ya bakayım. Ya bak. <laughs> Hadi kom hier.
So.
Gel hadi.
Ja, mal anders laufen.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bebişimizi de aldık. Hava o kadar güzel ki yani 25-26 derece mükemmel bir sonbahar geçiriyoruz. Hemen etrafı çevireyim, ben konuşayım, siz seyredin. Mükemmel bir sonbahar. Yapraklar dökülüyor. Geçen hafta şu tarafta yürümüştük. Sabrina dedi bu tarafta bu tarafta gidelim. Bugün de bu taraftan gidelim dedi. Kızımız Sabrina Güliklik. <laughs> Gördüğünüz gibi gülüyor. <laughs> Evet.
Aber es hat wirklich was von der Joker, so psychomäßig.
Ja, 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 hadi normal. <laughs>
<laughs> Gut, dass man meine Augen nicht sehen kann.
Hay Allah'ım yarabbim.
Mit Augen schaut's noch psychomäßiger aus.
Nicht psychomäßig. İyi bir haber vereceğim. Ben biliyorsunuz Aylin doğduğu için işbaşı yapmamıştım bayağıdan beri. Ufak tefek işlerimiz var. Öyle Teilzeit dediğimiz 400 euroluk falan işlerimiz var. Ama kendi böyle fest dediğimiz bir işimiz yoktu. Sağa sola Bewerbung veriyoruz. Bewerbung iş başvurusu. Onları yaptık, yaptık, yaptık. Bir sürü insan geri döndü. Live firmalardan döndüler. Saat 11 ile 16 arasında bir sürü iş döndü bana. <clears throat> Ama kiminin çalışma saatleri uygun değildi. Kiminin parası uygun değildi.
Da ist kein Weg.
Kiminin bulunduğu yer uygun değildi. Ki her gün 50 kilometre, 40 kilometre gideceksin. Burada benim seçme hakkım var. Bunu kullanabilirim. Çünkü benim işsizlik maaşım yatıyor. Maaşım var. 7 seneden beri çalışmışım. 7 seneden beri hiç işsizlik maaşı almamışım. Bu arada çocuğum doğdu. Çocuğum doğduğu için de ben de çocuğumla beraber zaman geçirmek istedim. Yazı böyle geçirmek istedim. Yaklaşık Mart ayının 31'inden itibaren benim iş yerim Çek Cumhuriyeti'ne taşındığı için 25-26 kişiyi işten çıkardılar. Bunu zaten söylemişlerdi 6 ay öncesinden, videoları takip eden arkadaşlar da bunu biliyorlar zaten. Sonra videoların altına yok sen çalışmıyorsun, nereden buluyorsun bu parayı, yok bilmem ne yapayım, cart curt olayına giren geri zekalılar oldu. Zaten videolarını seyretmiş olsalardı bunları söylemezlerdi, yazmazlardı, hakaret etmezlerdi. Bazıları bana şöyle yazmış, Sabrina'nın parasını yiyor bu demiş. Yiyorum lan, sen de bul bir Sabrina, sen de yamına kim daha ne zırzırlıyor ötüyorsun değil mi?
Aber ja, wie?
Hast du viele Geld? Du bist Millionär?
Ja, aber sowas von.
Ja.
Deswegen auch die coolen Klamotten. Ach, 999.
Ah. Ha, 999 euro diyor. Günlük veriyorum ben diyor ona diyor. Ha?
Schatzi, kostet mich einiges.
<laughs>
<laughs>
Evet, görmüş olduğunuz gibi günlük 999 euro bana para veriyor. Ayda 30 bin euro yapıyor. Onun için sıkıntı yok yani. Siz de bulun bir Sabrina. Yiyin parasını arkadaşlar. Niye benim yediğim parayı siz kendinize dert ediniyorsunuz? Değil mi?
Ja.
Öyle. Nazar etme ne olur? Çalış, senin de olur. Sonbahar. Hiç sevilmez Almanya'da sonbahar. Bu yapraklar dökülür, her gün temizlenir, 2 güne bir temizlenir. Stres, stres, stres. Evet, konu nerede kalmıştı? Para konusuna gelmiştik. Çok şükür paramız var. Çalışıyoruz da. Ama dediğim gibi yorumlar geliyorlar. Düşünmeden, mantıksızca, aptalca videoların altına yorum geliyor. Ya nereden buluyor bu parayı? Oğlum çalışıyoruz, çalışıyoruz. İşimiz gücümüz var. Devlet, yani devlet bakir. Bize devlet bakir çocuklar. Sen devlete burada çalışır bakirsen devlet de sana bakir. Ben de bisikletle çıksaydım keşke ya. Hadi Schatzi, bisschen schnell laufen. Ich möchte Fahrrad fahren.
Laufen.
Laufen, oder? Sabrina'ya görüyorsunuz stresli. <laughs> Evet.
Wir laufen.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Laufen.
Bundan sonra böyle Sabrina'ya dedim, bir daha dedim videolarda dedim asık surat çıkarsan elimin tersini dedim yapıştırırım dedim. <laughs> O da dedi tamam. Sak. Brille weg. <laughs> Evet, bundan sonra.
Tamam.
<laughs> Easy easy. Tamam tamam. Hadi komm hier gehen ya.
No.
Ja, wohin? Direkt nach Hause, oder?
Nein, anders laufen.
Ha, anderes laufen. Diyor ki her zaman diyor aynı yere gidiyoruz ya. Immer gleich.
Wir laufen immer gleich.
<laughs>
Und jetzt laufen wir anders.
Evet. Şimdi burası bir okul arkadaşlar.
Zur Adlerhofschule.
Size bir okul göstereyim. Evet, burası bir ilkokul arkadaşlar. Şimdi size ilkokul göstereceğim bir tane, bakın. Burası okulun bahçesi. Şurası kendisi. Burada koşu yolu var. Şurada basketbol. İleride şurada basketbol ve voleybol sahası da var. Bu kadar. Okul böyle arkadaşlar. Çimenler üzerine kurulmuş. 1 ve 9. sınıflar arasında ilkokul burası arkadaşlar. Sabrina da burada okumuş.
7., 8. und 9. Klasse.
7, 8, 9. sınıfları burada okudum diyor. Şimdi bunlar düzenle alakalı, okul yönetimi, belediye yönetimi, ülke yönetimi ile alakalı olan şeyler. Aylin doğdu. Beraber ne yaşıyorsak, ne öğreniyorsak sizin için de anlatacağız. Beraber öğreneceğiz. Ben de bilmediklerimi öğreneceğim, size anlatacağım. Yaşadıkça göreceğiz, öğreneceğiz. Hemen şöyle etrafı çekeyim gene size. Burası bizim bahçe biliyorsunuz, hemen arka tarafta. Bakın. Ayvaları koparmışlar. Şuraya da.
Quitten zu verschenken.
Gördünüz mü? Burada bunları hediye koymuşlar. Hediye alın lütfen diyor. Dolu dolu ağaçların üstü dolu, ayva dolu. Alın lütfen. İddia ediyorum. Böyle bir dünya görme şansınız yok. İnsanlık görüyorsunuz. Paylaşmak görüyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim işte yardım görüyorsunuz. Hani diyorlar ya, sen aç kal Almanya'da kimse sana bir lokma ekmek vermez. Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede, Türk Türk'ü gurbette siker arkadaşlar. Bakın ben size bu kadar söylüyorum. Almanya'da ben size anılarımı anlatacağım ileride. Neler yaşadıklarımla ilgili videolar çekeceğim. Küçük küçük hikayeler anlatacağım. Burada başıma gelenleri. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız?
Öyle öyle kötü anılarım var benim burada. Hacılarla, hocalarla. Buraya gelmişim, yeni gelmişim. Kimse sana halini hatırını sormuyor. Sadece ne herkes burada soruyor ki işte diyor çalışır mısın? Çalışırım. Paraya ihtiyacım var. Ben bu adamı nasıl bedavaya çalıştırırım? Nasıl köpek gibi yontarım? Onları gördükten sonra Türklerin gurbette ne kadar kötü, ne kadar alçak, ne kadar aşağılık olduklarını gördüm. Ha hepsi mi? Tabii ki değil. Ama %90'ı. Onun için siz siz olun. Almanya'ya gelecek olan arkadaşlara tavsiyem sakın ama sakın Türklerle iş yapmayın. Şu lafı da hiç unutmayın. Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede, Türk Türk'ü gurbette siker atasözü birebir yaşanmış bir atasözüdür. Onun için gerisi yalan. Ne olursa olsun sakın inanmayın. Kimseye inanmayın. Sizi kullanmaktan başka hiçbir şey yapmayacaklar. Almancanızı öğrenin. B1 ile gelin. B1 ile beraber aslanlar gibi bir iş bulursunuz. Ya da eşinizden geldiniz diyelim ki. Sizinle mesela röportaj yapacağım burada. Bir bayan var. Türklerden ne çekmiş biliyor musunuz mu? Anlatacağım size. Onları böyle göstereceğim. İnşallah Berlin'e gidersem Berlin'de sizinle o insanla da tanıştıracağım. Çünkü ben milyonlarca insanla konuşuyorum. Yani milyonlarca dedim, yüzlerce, binlerce insanla konuşuyorum. Dertleşiyorum. İnanamazsınız burada yaşananları. Yolun güzelliğini kendiniz görüyorsunuz zaten. Akşamleyin çocuğunuzu bu şekilde alıp mis gibi mis gibi yürüyebilirsiniz. Kimse de size niye burada yürüyorsun, ne yapıyorsun demez. Gürültüsüz, patırtısız, kornasız, huzurlu bir yaşam sürersiniz. İstediğimiz tek şey Türkiye'nin de böyle bir ülke olması ama maalesef ben artık o umudumu yitirdim. O umut bende bittiği için de artık videolara bu şekilde günlük yaşantılarımdan videolar çekmeye devam edeceğim. Öyle siyasal konular size kalmış. Ben zaten videolarımda söyledim. Asıl kriz bundan sonra başlıyor. Bu saatten sonra çok ağlayacaksınız, çok üzüleceksiniz. Çok büyük gözyaşı dökeceksiniz. Benden uyarmasıydı. Ha bu arada yaprak plat olarak biliyordum ama blatmış. B harfiyle. Görmüş olduğunuz gibi Sabrina hanımefendi ile beraber hanımefendi. <laughs> Aferin sana. Hadi halten.
Aferin sana.
Halten Kurs. Nana Kurs halten. Good job. Ne? Gördüğünüz. <laughs> Gördüğünüz gibi evlerin üstünde her yerde şey var. Güneş enerjisi var. O geri zekalılar da güneş enerjisi kendini 37 senede şey yapıyormuş, amorti ediyormuş. Araştır ilk önce. Oradan bana laf çakacağına git araştır neden bu kadar insan bu güneş enerjilerini yapıyor o zaman. Evet arkadaşlar, şu zımbırtıların adı da Saun'muş. Saun. Ha bu Z ile yazılıyormuş arkadaşlar. Yazarım bunları, altına yazarım videoların. Ayvaya gel ki görem, ayvaya gel ki görem. Hadi sak. Ayvaya gel ki görem, ayvaya gel ki görem. Üç gün vurmalı bir.
Üç günü başladı.
<laughs> Evet, bakın şurada çocuklar oynasın diye müthiş bir voleybol sahası yapmışlar. Onun yanına da bir tane futbol sahası mini. Bunlardan her yerde var arkadaşlar. Ondan sonra şurada da ormanın içine doğru giden. Bakın burası şehir içi arkadaşlar. Normalde evlerin yan tarafı burası. Kurz hier gehen, Schatz. Komm kurz. Evet, sizinle beraber şuraya bariyer koymuşlar. Buradan bisikletle, el arabasıyla geçiyorsunuz sadece, bebek arabasıyla. Bakın orada futbol oynuyorlar. Şuraya bank koymuşlar. Dediğim gibi şurada bir voleybol sahası var. Ve buradan öyle bir güzel yer yapmışlar ki bakın. Buraya insanlar gelmiş, bisikletlerini koymuşlar. Kilitlememişler bile arkadaşlar. Bakın kilit bile yok üstlerinde. Kilit bile yok. İnanın kilit yok ya. Her şey ahşaptan. Ne kadar doğal. Çocukluktan doğa sevgisine insanları öyle bir alıştırıyorlar ki. Bakın. Akşamleyin çoluğunuzu çocuğunuzu alıp bu saatlerde şurada bir saat arkadaşlarınızla 2 saat top oynayabilirsiniz. Basketbol oynayabilirsiniz. Buralarda yürüyüp bisiklet sürebilirsiniz. Kimse yok bakın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hiç yalan söylemedim. Yalan söyleme gibi bir ihtiyacım olmadı bugüne kadar. Çünkü doğruları söylediğim için bu insanlar bu kadar düşman oluyorlar bana. Doğruları söylediğim için bu insanlar doğruların bilinmesini istemediği için bu kadar hakaret, küfür ediyorlar. İşte biz hep ne yaptık? Doğruları söyledik. Doğrularla beraber büyümeye devam ediyoruz Muradiler olarak.
Durchlauf.
Hadi komm.
Ich habe keine Ahnung.
Ich auch nicht.
Schauen wir mal.
Hadi schauen wir mal. Sabrina diyor buraya diyor bilmiyorum diyor, buradan gidelim mi diyor. Dedim vallahi bilmiyorum ki ben diyor, geçmedim buradan diyor. Ben de dedim geçmedim. Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütürsün vakvakları. Çam diktim Yörük Ovası'na, git topla kozalakları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaçlar, elmalar. Ha bir de bir dingil bir tane şey var, takipçim var benim. Sırf bana sırf yorum yapabilmek için Almanya'da yaşıyor. O diyor ağaçlardakiler diyor kurtlu diyor, kurtlu diyor. Ondan yemiyorlar onları diyor. Abi geri zekalı kadın. O kurtlu olduğu, onun natürel olduğu, doğal olduğu, ilaçsız olduğu anlamına gelir. Bakın, bak abi yıkılmış ağaç, yıkılmış.
Görüyorsunuz mu? Yıkılmış ağaç anasını, dalları kırılmış. Bakın. Hı? Bütün elmalar aynı boyda. Üstüne bilmem ne parlatsın diye, işte güzel gözüksün diye bir sürü kimyasal sürüyorlar. Kimyasal ağaç sürüyorlar. Bunlar natürel, doğal bunlar. Bunlar da hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi çoğu evin üstünde güneş enerjisi var. 2 sene, 3 sene, 5 senede bunlar kendini amorti ediyor. Adamın var evinin üstünde 20 tane panel. Şöyle bir manzarayı Türkiye'de bulamazsınız bakın. Elma ağacı, elma ağacının altına bir tane salıncak. Gördünüz mü? Düşünsenize ya, böyle bir doğal güzellik olabilir mi? Schatz, komm her. Komm her. Şimdi size Almanya'dan nasıl işte sporcular çıkıyor, nasıl futbolcular çıkıyor göstereceğim. Bunun gibi biraz önce de gösterdim, bir sürü yeşil çim saha var. Çocukların oynayıp çocukların kendini yetiştirebileceği, kendini eğitebileceği. Ben de topa vuracağım. Gördünüz mü? Burada top oynuyorlar ve yetişiyorlar. Çünkü neden? Bu bahçelerden her yerde var. Nereye giderseniz gidin, her yerde. Çocuklar burada kendini yetiştiriyor. Bisiklet sahaları var. Bisiklet şampiyonları çıkıyor. Kayak sahaları var. Oralarda çocuklar kendilerini yetiştiriyor. Kayak şampiyonları var. Şimdi bunları nasıl göz ardı edebiliriz? Hiç düşünmüyor insanlar neden Türkiye'de böyle şampiyonlar çıkmıyor? İşte ne bileyim futbolcular çıkmıyor, bilmem ne dünya şampiyonu olmuyor, motosiklet şampiyonları çıkmıyor. Neden? Yok çünkü. Buraları bilmiyoruz. İlk defa geldik.
Ich bin hier noch nie durchgelaufen.
Ich weiß. Ich auch. Langsam langsam laufen, Schatzi. Keine Stress. Gördüğünüz gibi her yerde yeşil alan var arkadaşlar. Boş. Çünkü neden? Bu çok önemli. Şehir planlaması dediğimiz insanlara yaşam alanı. 300'er metrekarelik 50 tane daire yapardı. Bu alanı da yok ederdi. Şurayı da yok ederdi. Ağaçları da keserdi. Burası. Onlar istiyorlar ki bisikletlerinden gezsinler. Evet, bunlar eski yapılar. Dışları zaten ahşap görüyorsunuz. Çatıları dik. Bunlar eski yapılar ama tabii ki modernize ediliyor bunlar. Her 5 senede 10 senede bir.
Du besoffen heimkommst, ist aber hier auch schwierig, Wohnung zu finden.
<laughs> Hani <laughs> Sabrina diyor ki buraya diyor sarhoş geldin mi diyor, evini bulamazsın.
Alles gleich.
Bütün evler diyor birbirine benziyor diyor. Gördüğünüz gibi burada da bir boş arazi. Yanına hemen çocuk parkı. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi de bakın.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda yine bilgilendirme videolarına devam edeceğim size. Görüşmek üzere, buluşmak üzere. Almanya hakkında bilgiler istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Ondan sonra da